Arkadaşlar hayırlı günler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız yemek olarak akşam yemeği? Şöyle bir kilo bakla aldık. Bu arada ben İstanbul'a geri döndüm. O için Balıkesir'e gitmiştim. Balıkesir'den bakla aldım. Balıkesir'in köylüleri pazarları baklayla doldurmuş. O kadar güzel ki lezzeti, bir kere orada pişirdim. Hoşuma gitti. Bir kilo da buraya getirdim. Tazecik, böyle çıtır çıtır. Ee, baklamızı aldık. Şöyle güzelce temizledik. Saplarını ikiye böldük, üçe böldük. Büyüklü, küçüklü. Ee, üstüne de bir limon sıktık. Şöyle kenara aldık. Bir burada beş on dakika bekleteceğiz. Burada da e, tenceremize iki tane küçük orta boy soğan, iki adet biber, üç dört diş sarımsak doğradık. İçine de yağımızı bıraktık. Hafif bunu birazcık bir öldürelim. Kavuralım yani birazcık. Sonra da e, baklamızı yıkayıp içine ilave edeceğiz inşallah. Bakalım. Soğanımız kavruldu arkadaşlar. Şöyle. Şimdi salçamızı ilave edelim. İsteğe göre salça katalım. Biber salçası da kullanabilirsiniz ama ben sadece domates kullanacağım bugün. Şöyle salçamızı kavuralım biraz. Biberlerimizi, domates, soğanımızı birazcık e, kavurduk. İyice eritmedik. Şöyle. Şurada da yemeğimiz var diye koyduk. Pişiyor inşallah. Şöyle. Şimdi arkadaşlar baklalarımızı da yıkadık. Şöyle baklalarımızı suyunu şöyle şey yapıp güzelce bunu ağzını kapatacağız şimdi. Fazla karıştırmadan şöyle güzelce kısık ateşte sararasıya kadar bir kavuracağız.
Çok az da tuz attım. Bir çay kaşığı kadar salça tuzlu olduğu için fazla salça katmıyorum. Tuz katmıyorum. Bir adet de e, şeker attım. Şimdi bunu ağzını kapatalım. Kısık ateşte kavrulmasını bekleyin. Güzel kavrulsun. Sonra sıcak su ilave edeceğiz. Arkadaşlar baklavamız şöyle. Yemeğimiz kendi suyundan hafif sarardı. Sapsarı oldu. Şöyle kavurduk. Şimdi bunun üstüne sıcak su ilave ediyoruz. Baklalarımızı geçmeyecek şekilde. Şöyle. Bakarsınız pişmese yeniden su, sıcak su ilave edebilirsiniz. Üstüne de yarım demet dereotu. Şöyle. Şimdi bu alt kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Pişince devamını inşallah serviste görüşürüz. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Biraz dinlendirdik, soğuttuk yani daha doğrusu. Bu yemeği sıcakta tüketebilirsiniz. Soğukta zeytinyağlı olduğu için şöyle tabağımızı yeterince alıyoruz. Servis yapalım. Şu şekilde. Üstüne de yoğurt. Ben sade yoğurt kullandım. Bunu sarımsaklı da yapabilirsiniz yoğurdunuzu. Sade de yemeğimizin içinde sarımsağımız var zaten yeterince ama isteğe kalmış sarımsak da kullanılabilir. Üstüne bir dal maydanozla süsledik. Dereotu da konulabilir. Şu anda dereotumuz bitti. Maydanoz koydum. Afiyet olsun arkadaşlar. Deneyin. Zeytinyağlı bakla yemeği. Tabii ki bu e, baklayı sevmeyen de olabilir. Ama biz seviyoruz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Kanalımızda kalın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.